Bak, eğer platonik olarak hoşlandığın bir kızın senden etkilenmesini istiyorsan, ilk yapman gereken şey onun ilgisini çekmek değil, kendini fark ettirmek. Ama bu öyle bağırarak ya da sürekli mesaj atarak olmaz. Sessiz ama etkili olacaksın. Göz teması kur mesela. Ama kısa değil, birkaç saniyelik. Bu ona ben buradayım demenin en sade ama en güçlü yoludur. Sonra onun konuştuğu konulara dikkat et. Gerçekten neye güldüğünü, neyin ilgisini çektiğini çöz. Ve gün gelir, tam da o konu hakkında ufak ama anlamlı bir yorum yaparsan, işte o zaman fark edilirsin. Çünkü insanlar kendilerini anlayanlara bağlanır. Küçük jestler yap ama abartmadan. Mesela bir kalemini verdiğinde ertesi gün, dün senin kaleminle yazdım, uğurlu geldi galiba deyip gülümseyebilirsin. Küçük, doğal, eğlenceli. Hem akılda kalırsın hem de samimiyet kurarsın. Ama en önemlisi merak uyandır. Her şeyi açık etme. Bazen bir konuşmayı sen bitir. Varlığın kadar yokluğun da merak edilsin. Bir anda her şeyi veren değil, tanındıkça derinleşen biri ol. Ve unutma, etkilenmek sadece yakışıklı olmakla ilgili değil. Kendini geliştiren, ne istediğini bilen ve karşısındakini gerçekten dinleyen bir erkek. İşte o her zaman fark edilir. Sen yeter ki samimi ol ama aynı zamanda fark yarat.